Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir sizden gelenler serisiyle birlikteyiz. İlk oyunumuz Gates of Olympus Max Win geliyor mu? iki yüz sekiz çarpanla başladı. iki yüz sekiz çarpanla başladı. altı yüz yirmi dört liralık ilk ödemesini de aldı. Gayet güzel. Sizler de oha kazançlarınızı Telegram'dan iletebilirsiniz arkadaşlar. Kaçan çarpanlar kadar can yakan başka hiçbir şey yok ya. Gerçekten yok. Güzel, devam et. Etmedi. Olsun. Sizde keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Telegram kanalında da güzel etkinliklerimiz var. Ödüller, hediyeler dağıtıyoruz. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Mutlaka bekliyoruz. Oy, ulan kaçırmasana şunu. Çok kötü. Hadi sarılar da geldi. Çarpan da geldi. Güzel. iki yüz yirmi altı çarpan var. Sanki bu oyun max win'e gitmeyecek gibi yapıyor ama dede bu. Hiç belli olmaz. iki bin iki yüz yetmiş yedi lira. altı lira ya bahis. altı lira. Sadece altı lira. Oynadığımız siteler yorumlar kısmında sabittir arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi oluşturup oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı, problem yaşamazsınız. Çok güzel ya. iki bin iki yüz yetmiş yedi lira tek turda. Şunlar bize niye denk gelmiyor acaba ya? Gerçi bu oyunlar böyle arada bir, kırk yılda bir bu tarz ödemeler yapıyor. Onu da unutmamak lazım. Bu tarz durumları da es geçmeyin arkadaşlar. Baksana ya. Aha iki yüz elli gitti, iki yüz elli de gitti. Bir şeyler ödeyecek ama iki spin kaldı geriye. Ay ay. Yani, yani daha iyisini ödemesi lazım. Bence daha iyisini ödemesi lazım. iki yüz otuz altı çarpan var. Yani ortalama bir takla kazancında elli lira falan denk getirse zaten çok daha fazlasını alacak.
Evet. Yüzük gönder lütfen şuraya. Mavi gönder, bir şey gönder, kupa gönder. Ağzına tüküreyim ya. Çok sürekli böyle bir oyun tıkanmışlık içerisinde. Yine de altı lira ya da altı yüz lira artık satın alım mı yoksa farmdan mı girdi bilmiyorum ama muhtemelen satın alımdır. altı yüz liraya yine de bin katı çok güzel bir ödeme. Umarım sizlere de denk gelir. Hadi sıradaki oyuna geçelim bakalım. Buffalo King Mega Ways. Bet yalnızca ama yalnızca bir T L. Yani satın alım olsa yüz liralık bir oyunla karşı karşıyayız. Bakalım neler alacak bu oyun. Haydi gönder gelsin. Bu oyun çok tuhaf ve saçma ödemeler yapabiliyor. Yani şöyle ara ara girip bir iki satın alım yapmakta fayda var ya. Yani şu oyunu es geçmemek lazım. Normalde işte atıyorum, ee, ne bileyim işte bir Gates of Olympus'ta yüz liraya oyuna girsen alamayacağın rakamları buradan alabiliyorsun bazen. Ki denk gelmişliğim de var. Devam eder mi? O kurtlar gelir mi? Gelmedi. Kurtlar arkada kaldı. Ama bir uzatma aldık. Bir uzattık. Bir ince uzattık. Hadi bakalım. Devam. Artı beş free spin. Oynadığımız siteler yorumlar kısmında sabittir arkadaşlar. Oy güzel. Bu oyunları da güvenilir sitelerden oynamaya özen gösterin. Bu follow'lar patlayınca bir şey olacak sandım ama sadece Süper B'de kaldı. Şimdi az önceki oyun altı lira olunca buradaki böyle altmış lira çok şey gibi gelmiyor ama aslında bu da güzel bir kazanç. Yani bir liraya oynadığını varsayarsak elli çarpan. Ama sanki bir şeyler daha olması lazım ya. Boşu boşuna göndermiş olamazsınız yani bana bunu. Oy güzel. yirmi dört lira takla kazancı, üç çarpan geldi. Çok güzel. Oha. Ohohoho. üç çarpan daha geldi. Oha. İşte bu ya. İşte bu ya. Yani dediğim gibi bunlar böyle kırk yılda bir gelir ama geldiği zaman da insanın yüzünü güldüren ödemeler gerçekten. Yani ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Umarım herkese şöyle kırk yılda bir de olsa denk gelsin ya bu tarz ödemeler. Şöyle arada umudunuzu kaybettiğinizde, canınız sıkıldığında, moraliniz bozulduğunda şöyle bir tane ödeme gelse insanın keyfi yerine gelir. Yani şahsen benim gelir. Sizi bilemiyorum ama benim gelir.
Burada da çarpan hesaplamak çok kolay. bir lira çünkü. üç bin yüz altmış beş katı. Hala daha da yedi spin var. Her an her şey olabilir. Yani işte bu oyunu şeyde yakalayamayabilirsin. İşte atıyorum otuz liralık bir satın alımda yüz x'i denk getiremeyebilirsin. Ama bir liraya üç bin lira da alıyorsun yani. Dediğim gibi sizlerin de kazançlarınız varsa benzer şekilde gönderin gelsin arkadaşlar. Telegram'dan iletebilirsiniz. Telegram'a da mutlaka gelin. Son spin. Daha da zaten ödemese de olur bence ya. Yani ödesin tabi de. Yani ödemezse de çok üzülmem. bir liraya üç bin yüz yetmiş üç lira. Çok güzel bir kazanç. Gerçekten tebrikler. Güle güle harca. Sıradaki oyuna geçelim mi? Hadi bakalım. Sweet Bonanza Xmas, yani Christmas. Bu oyun da aslında normal Sweet Bonanza gibi ama elli x ile başlıyor. Tabii her zaman elli x ile başlamıyor. Güzel. Bu da yine bir liralık bir oyun. Bugün bir liralıklardan gidiyoruz ama bu aralar gerçekten şöyle bir şey var. Hani düşük betlere yüksek ödemeler yapma potansiyeli olan bir dönemdeyiz diyebilirim. Hop, uzatma geldi yine burada da. Evet. Hiç bozmayalım. Hiç bozmayalım. Devam. Hadi bir şey öde ama. Uzattın o kadar. Evet. Oy, elli geldi yine. Yeşiller patladı. Muz gelir. Muz da geldi. Mavi şekerleri gönderir misin? Aha. Mavi şeker. Oo, çok güzel geldi. Üzüm geldi. Kalpler de patladı. Yummy tabii, daha ne olacak? Oy. <laughs> Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Ya işte şu bir liralık iki liralık ödemelere şunları verip otuz liralara, altmış liralara, seksen liralara çok nadir veriyor olması da, o yüzden söylüyorum yani küçük kasalarla oynamak lazım bu tarz oyunları. Küçük kasalara büyük kazançlar alıp alıp kendini mutlu edip kaçacaksın abi. En güzeli. Vurgun peşinde oldun mu oyunlar seni soyuyor çünkü. bin yedi yüz otuz da buradan geldi. Devamı var mı? Bilmiyorum. Güzel çarpan var orada. Güzel. Ay, yeşiller de gelseydi, yeşil şekerler. Çok daha güzel bir şeyler olabilirdi. Yine de gayet güzel.
Yine de gayet gayet güzel. Bundan sonra son bir oyunumuz daha var. Hadi. Bir şey daha patlat. Güzel ödemiş olabilirsin ama patlamayacağın anlamına gelmiyor. He, dört lira. Neyse. Güzel kazanç, tebrikler. bin yedi yüz yetmiş iki lira bir liraya gayet başarılı. Son oyuna geçiyoruz. Big Bass Bonanza. Bunu bilerek en sona sakladım. En güzel ödeme bence bu ya. Yani en yüksek olarak söylemiyorum ama hani olmasını beklemediğin zaman da gelen ekstrem saçma sapan ödemeler oluyor ya. İşte bu tam onlardan bir tanesi. Şöyle aynısından, aynı çarpanından yüksek çevirirken bir tane de bana gelmesini rica ediyorum. Mümkünse tabii. Haydi baby to. Haydi. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone olmak bir tık kadar uzakta. on altı lirayla başladığına bakmayın. Çok manyak şeyler oluyor. Sağ alta dikkat. on altı bin liralık balık. Abi işte ödeyeceksen böyle öde ya. Ödeyeceksen gerçekten böyle öde. Bu oyunda burada biter. Zaten her zaman denk gelen şeyler değil. Umarım sizlere de denk gelir. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bizden şimdilik bu kadar. Telegram'da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.